Denizin altı mı daha hoştur, yoksa üstü mü? Onun oku mu daha ziyade gönül çekici ve güzeldir? O oka karşı siper tutmak mı? Denizin altı mı hoştur yoksa üstü mü? Yani mana alemine daldı. Mana alemine dalınca deniz çünkü maneviyatı işaret eder. Genelde rüyada da bir kimse denizi görse, denize dalsa manevi aleme daldığına dair yorumlanır. Deniz, uçsuz bucaksız deniz her zaman için maneviyatı simgeler tasavvufta, sufilikte. Bir kimse denize dalsa maneviyata daldı demektir. Denizin içerisinde yüzse o yol alıyor demektir. İçine dalarsa. Deniz maneviyatta direkt, deniz tasavvufta maneviyatı simgeler. Maneviyattır yani direkt. İşte denizin altı mı hoştur yoksa üstü mü? Onun oku mu daha ziyade gönül çekici ve güzeldir? O oka karşı siper tutmak mı? Denizin altı mı üstü mü? Yani bir kimse eğer ki Cenab-ı Hakk'ın ihsanına, lütfuna, rahmetine, iyiliğine, yakınlığına, rızasına, nuraniyetine, sevgi ve keremine ve bu sıfatlarının, daha nice sıfatlarının tecelliyatına mazhar olursa ve bu sıfatları temaşa eder hale gelirse ve bu sıfatların genel olarak cemal sıfatının altında olduğunu inanır sufiler, sıraladığım şeyler. Bunlar normalde bunları temaşa etmeye başlayınca bir de Celal ismi şerifinin tecelliyatları vardır. Celal ismi şerifinin altındaki ismi şerifler, öyle diyelim. İzzettir, kibriyadır, kahırdır, cebirdir, gazaptır, kudret gibi, heybet ve azamet gibi sıfatları da o kimsede tecelli eder. O tecelliye mazhar olursa o kimse bu sıfatları aşina oldukça artık o suyun altı mıdır, üstü müdür kalmaz onda. Bu hayretten hayrete geçiş onda başlayınca artık altı mı hayırlıdır, üstü mü hayırlıdır? Yani celaliyet mi onun için uygundur, cemaliyet mi? O artık ondan geçer. Hatta daha ileri onun üzerindeki celali sıfatlar da, cemali sıfatlar da kendi iradesinin değildir artık.
Bakın tekrar söylüyorum. O sufi fena haline gelince ve hayretten hayrete geçerken artık kendi üzerindeki celali veya cemali sıfatlarının tecelliyatında kendi ihtiyarı olmaz. Onun kendi aklı kalmaz orada. O yüzden celaliyet tecelli ettiğinde onun üzerinden celaliyet akar, cemaliyet onda tecelli edince üzerinden cemaliyet akar. Fena haline gelmiş olan bir sufide her iki sıfat da tecelli eder. Bazen derler ki ya işte o sırf cemal sıfatıydı. Sırf cemal sıfatıysa o yolu yarım kalmış onun. Bir mürşid-i kamilde hem celaliyet vardır hem de cemaliyet vardır. Celaliyet lazım olduğunda celaliyet sıfatları çalışır, cemaliyet lazım olduğunda cemaliyet sıfatı çalışır. Cemal sıfatında fani olan bir kimse işte neşelenir örneğin o esnada. Cemal sıfatı tecelli etmiş, cemal sıfatı tecelli edince ihsan, lütuf, rahmet, iyilik, yakınlık, rıza olma, nuraniyet, rahmaniyet, sevgi, kerem sahibi olma. Artık o cemaliyette, yani onun yanına gittiğinde cemal sıfatı o esnada tecelli etmiş. Aldanma buna yalnız. Buna aldanma. Buna aldanırsan yanar başın. Bu sıfat tecelli ettiği zaman bir mürşid-i kamilin üzerinde aldanıp gevşeme. Aldanıp şımarma. Aldanıp küstahlık yapma. Aldanıp kendini bir şey biliyormuş gibi zannetme. O tevazudan, sevgisinden, muhabbetinden çarpmış. O aslında kendinde değil. Sen ne dersen de tebessüm edecek o sana. Ama celaliyete bürünürse yandı keten helva. Neden? Celaliyete büründüğü anda izzet, kibriya, cebir, gazap, kudret, kuvvet ezer seni, parçalar. Tozunu bulamazsın kendinin. Ama normalde bir de bu fenadan bekaya geçenler de vardır bu. Bunun da altını çizin.
Fenadan bekaya geçenlerde ayrıyeten kemal sıfatı tam olarak tecelli eder. Kemal sıfatı. Onda kemal sıfatı tecelli edince onun bir tarafı celaliyet, bir tarafı cemaliyettir. Celaliyetin içerisinde cemaliyet, cemaletin içerisinde celaliyet vardır. O artık kemal sıfatıyla, kemal elbisesiyle giyinmiş, kemal elbisesine bürünmüş. Onda celaliyeti de cemaliyeti de aynı anda görmek mümkündür. Ama fena halinde olan bir sufide, çünkü daha onun yolu var, kah celaliyet, kah cemaliyet tecelli eder. O daha tam yolunu bitirmemiş. O fena halinde. Beka billaha geçmemiş daha. Bunları kitaptan okuyabileceğiniz bilgiler değil. İyi dinleyin. Çünkü fena halinde olan bir sufi henüz daha tam bir mürşid-i kamil değil. Onun celaliyetine denk gelirsen uzaklaşırsın, uzaklaşabildiğin yere kadar. Cemaliyetine denk gelirsen oh ne kadar güzel yumuşak dersin. Ama bir celaliyete bürününce de gidecek yer ararsın kendinde. Veya kemal sıfatına bürünmüş olan insanda da bu olur. Ama bu kemal sıfatına büründüğü zaman fena olanda da, kemal olanda da artık bu sıfatların tecelliyatı ihtiyari değildir. Tekrar söylüyorum. İhtiyari değildir. Kah celaliyete geçer, kah cemaliyete geçer. Bu Cenab-ı Hakk'ın evirip çevirmesiyle alakalı. O nasıl evirir çevirirse öyle olur. Cemal sıfatında neşelenme, celal sıfatında fani olma, kemal sıfatı sevme sonucu olur. Kemal sıfatı da ne oluyormuş? Severekten o sonuca ulaşıyor. Aşık olaraktan.